そそられるわね。私を信じて。知ってるわよ。秘密を教えて。もう私の虜ね。慈悲を請うには遅すぎたわね。あああああああああああなたをとっても気持ちよくしないわ。知ってるわよ。どうしてほしいか。
Ne haber millet? Ben Ensari. Bugün orta koridorda Brezilya sunucusunda tam olarak iki milyon ahri şampiyon puanı olan Mia Asura'yı inceliyor olacağız. Ele alacağız bakalım ne tür oynayış tarzlarına sahip, neler yapıyor, nelere karşı nasıl oynuyor. Bunları göz önünde bulundurmaya çalışacağız. İyi seyirler dilerim. Ahri şu an ikinci seviye oldu. Xerath bir agresiflik gösterecek. Ahri'nin canı azaldı. Flash bariyerini de kullandı Xerath. Ahri de aynı anda bir flash attı. Şu an geride base atacaktır muhtemelen. Atmadı, kendi bilir. Şu milyonları da aldı. Şu an altı oldu. Acaba bir agresif yapacak mı derken üstüne gitti. Xerath'ın E'sini çok güzel dodge'ladı. Acaba yine devam edecek mi? Xerath'ın canı az ve bariyeri yok. Xerath'tan bir W ve son auto atakla Ahri skorumuzu alıyor. Tebrikler Ahri. Çok iyisin adamım. Xerath'ın canı az. Ahri'nin ultisi var mı diye bakıyorum. Evet, Ahri'nin ultisi de açık. Ahri bir agresiflik yapıyor. Xerath'ın üstüne gidiyor ve yine E'sini dodge'ladı. Şu an Xerath'ın canı çok az, alabilecek mi acaba? Shaco baskına geldi. Ve ikisi de aynı anda öldü. Canlı orta koridorda Ahri'ye destek veriyor arkadaşlar. Şu an Ahri agresiflik yapıyor ama bu sefer E'sini yedi. Yine bir agresiflik. Xerath bariyerini kullandı. Janna'dan çok güzel bir W, üstüne bitkinlik geldi. Ahri acaba agresifleşecek mi? Janna şu an kuleyi tanklıyor. Kuleyi ömrünü çürüttü Janna'nın ve Janna ölüyor. Çok güzel bir öldü. <laughs> Ahri çimenlerde bekliyor. Ahri Ezreal'ı gördü. Ben de birlikte gördü. Ben de gördüm ve ultisini kullandı. Bir ayartan öpücük. Xerath'tan kaçabilecek mi? Xerath E'sini atmadan ulti kullandı. Şu an bir agresiflik gelir mi Ahri'den? Yine bir agresiflik ama bu sefer E'ye kafa attı. Devam edecek mi? Güzel bir ayartan öpücük değil tabii ki de. Kha'Zix geliyor sanırım. İnşallah Kha'Zix'tir. Evet, Kha'Zix'miş. Yok lan, Shaco'ymuş, pardon. Yanlış alarm beyler, kusura bakmayın. Ee, sa- sanırım Shaco öldü. Kim öldü lan? Bilmiyorum, biri öldü işte. Siktir. Ahri Quinn'i gördü. Ultisini attı. Ve Q'nun geri dönüş hasarıyla müthiş bir hasar veriyor arkadaşlar. Ve devam edecek mi? Ezreal'a devam ediyor. Of. Jhin de ultisini kullandı. Acaba Jhin alabilecek mi? Orayı gösteremedik. Sorry. Ahri şu an bir oyun yapma peşinde. Totemini de kullandı. X Xerath'a. Xerath bariyerini kullandığı halde öldü. Şu an Ahri'nin canı çok az. Evet, Ahri de ölüyor. Evet, öldü.
Ama Jhin Baron'u alıyor. Bakalım Quinn de burada ölüyor Ahri'ye. Tek attı resmen. Ve şu an bir zafer. Bu birinci oyunda zafer aldılar. İsterseniz ikinci oyunda analiz edelim. Saygılar.
みんな最高ありがとう。かかかかわいい。かかかかわいい。 Mom's not home tonight, so we can roll around, have a pillow fight like a major rager O M F G.
Ne haber millet? Bugün ikinci oyundayız. Acaba ne olur, ne biter? Bakalım, izleyelim. İkinci oyunda neler yapacak arkadaşımız? Görelim. Canı çok az. Ahri farmlara dururken flash artı ayartan öpücük çok güzeldi. Son bir vuruş gelecek mi? Evet. Son bir vuruş daha atıyor ve ilk kanı da alıyor Ahri. Ahri şu an altıncı seviye. Bir agresiflik gösterecek mi acaba? Derken ultisini de kullanıyor. Çok güzel bir ulti. Devam edecek mi bakalım? Arkasından Ignite'ı da attı. Zilean'ın canı çok az. Bakalım ölecek mi? Hızlan da bastı. Maalesef Ahri kuleye ölüyor. Evet. Ahri şu an kuleyi alıyor. Acaba alacak mı? Evet. Kuleyi de aldı. Ziggs'e karşı bir agresiflik gösterdi. Ayartın öpücüğü de tutturdu. Ultisini de kullanıyor ve bir üç skordan ikiye üç bir duruma geliyor. Minyon sayısı yüz kırk bir dakikaya oranla gayet iyi diyebiliriz. Ahri'nin manası yok. Şu an Ziggs'e doğru gidiyor ve tek attı. Çok muazzam bir hasar verdi. Ee, çıktı itemlere bakarsak Morello muhtemelen bundan sonra Rabadon gidebilir. Derken Hecarim geldi. Acaba Hecarim'e karşı bir şey yapacak mı? Hecarim'in ultisini yedi ama Wukong yardıma geldi ve onu da kestiler. Gayet başarılı. Ahri şu an orta koridora doğru ilerlerken ayartın öpücük tutmadı ama Ziggs'e mi girecek derken vazgeçti. Nami'ye girmek istiyor. Evet, Nami'ye tek attı şu an. Ziggs'in ultisini de yemedi, çok iyi. Şu an kaçabilecektir diye ümit ediyorum. Ziggs hızlan bastı. Evet, kaçtı. Şu an Ziggs'i gördüm Yasuo. Acaba gidecek mi? Evet, ultisini kullandı. Son bir tane daha ultisi. Ayartan öpücüğü de attı sanırım. Yok, atmamış. Şimdi atıyor ve en son attı ayartan öpücükle beraber skoru da getirdi kendisine. Çok güzel. Güzel bir zaferdi. iki yüz elli beş milyona sahip. Gayet başarılı.
Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive. Just like animals, animals, like animals. Moles. Baby, you think that you can hide? I can smell.
Tekrardan merhaba. Ee, bugün ise MiyaAsura'nın kullandığı eşya dizimlerine vesaire göz atacağız. Bunu probuilds nokta com'da kullanan eşya dizimleriyle vesaire karşılaştırmaya çalıştım. Ee, MiyaAsura'nın kullandığı eşya dizimlerine bakacak olursak eğer, önce Morello almış, ardından Deniz Feryadı ve Sihirbaz pabuçlarına gitmiş. Ona ek olarak da Rylai ve Cehennem Asası, son olarak da Hiçlik Değneği ve, e, Rabadon'la eşyalarını tamamlamış. Gayet güzel bir eşya dizilimi. Onun haricinde ProBuilds'e bakarsak, e, bir farkı Hextech var mesela, yüzde otuz nokta dokuz popülariteye sahip.
Ee, onun dışında pek bir fark yok. Yine aynı eşya dizimleri kullanılan eşyalar bakımından. Ee, bir de popüler ayakkabılara bakarsak sihirbaz pabuçları yüzde seksen dört, İonya çizmesi yüzde sekiz. Ee, yeteneklerine bakarsak Flash Ignite klasik seçimlerden biri olmuş. Mid'de oynadığı için en çok tercih edilmesi normal. Artı yönlerine bakacak olursak mobil bir şampiyon. Oyunun her safhasında güçlü, suikastçı bir şampiyon. Takımla iyi işler yapabiliyor. Ayartan öpücük doğru kullanılırsa oyunun gidişatını değiştirebiliyor. Eksi yönlerine de bakacak olursak eğer, e, baskınlara karşı alttan önce güçsüz, e, mana sıkıntısı çekebiliyor. Hasar yetenek atışlarına bağlı. Savunma gücü zayıf. Ben açıkçası Miyasura'nın, e, oynayış tarzını vesaire beğendim. Çok hoş buldum. Bayağı iyiydi. Eğlendim açıkçası. E, yeni bölümde görüşünceye kadar, e, hoşça kalın diyelim arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Wow, oh my god. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Oh my god. Oh my god.
I make you wanna say.
Oh my god, oh my god.